Ben gelmeden 3 hafta önceki bir roket saldırısında 8 tane çocuk şehit oluyor, bir 18 tane de çocuk yaralanıyor. Orada hem büyük bir kıtlığa, hem büyük bir berekete, hem büyük bir soğuğa, hem büyük bir sıcağa, büyük bir göçe, barış veya ateşkes dönemine ve bizzat savaş dönemine birçok şeye şahit oldum. Gazze halkının, özellikle çocuklarının, gençlerinin, kadınlarının ölümden korkmamaları onları çok fazla korkutuyor. Adım Profesör Doktor İbrahim Uygun, Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Çocuk Cerrahisi Anabilim Dalı Başkanıyım. Çocuk cerrahisi uzmanıyım. Doktorluk mesleğini tercih etmemin en büyük nedeni 1987 yılında en sevdiğim dayım Ali dayımın vefat etmesiyle ilgiliydi. O tarihlerde açık kalp ameliyat yapılamadığı için vefat etmiştir. Ben o yıllarda üniversite sınavına hazırlanıyordum. Ondan dolayı da doktor olmaya karar verdim. Ve Allah nasip etti, tıp fakültesini kazandım. Daha sonra pratisyenlik hayatım oldu. Daha sonra uzmanlık hayatım oldu ve uzman olarak görevlendirildim. 99 depreminde de İstanbul'daydım. Orada da depremle ilgili çok büyük tecrübelerimiz oldu. 2 sene önceki Maraş depreminde de kendim gönüllü olarak Maraş'a gittim ve orada 18 gün çalıştım. Oradaki tecrübelerimiz, depremdeki tecrübelerimiz, bütün bunların hepsi insanlık dramının yaşandığı, Gazze'ye gitmekle ilgili benim önceden de var olan gitme isteğimi daha da pekiştirdi. 7 Ekim olaylarından sonra Gazze'ye gitmekle ilgili arayış içerisine girdim. Ancak bir türlü başarılı olamadım. Sağlık Bakanlığı'nın gönderdiği yüzer hastane gemisine başvurdum ancak kabul edilemedim. Daha sonra çocuk cerrahisi bir arkadaşımın oraya gidip orada 14 gün çalışıp geri geldiğini öğrendikten sonra kendisiyle iletişime geçtim. Arkadaşlarla temas kurarak yaklaşık 8 ay bekledikten sonra Gazze'ye girmek bana nasip oldu. Gazze'de doktorluk yapmak tabii biraz cesaret gerektirebilir ama mesleki olarak doktorların buna hemen hemen alışık olduğunu düşünüyorum. Gazze'de ben 65 gün kaldım. Orada hem büyük bir kıtlığa, hem büyük bir berekete, hem büyük bir soğuğa, hem büyük bir sıcağa, büyük bir göçe, barış veya ateşkes dönemine ve bizzat savaş dönemine birçok şeye şahit oldum. Ve elimizden geldiğince de çalışmaya devam ettik. Allah'a şükür görevimizi yerine getirerek tekrar yurda dönmek bize nasip oldu. Zor şartlarda çalışmak nasıl bir duygu? Tabii insan ilk gittiği zaman bir çekingenlik, bir ürkeklik içerisine tabii ki girebiliyor. Ateşkes dönemi bittikten sonra büyük bir taarruz oldu.
O taarruzda yaklaşık 500'e yakın şehit verildi. Ben oradaydım. Hatta hastanenin dışında başka bir evde kalıyordum. Füzelerin sesleri çok yakından geliyordu ve her füze sesinden sonra büyük bir patlama sesiyle bina sallanıyordu. Bir sonraki gelen füze daha büyük sesle ve daha büyük bir gürültüyle patlıyor ve daha büyük bir sallanma sesiyle bina sallanıyordu. Ama insan bunlara zamanla alışıyor. Bizim Gazze halkının imanına, güçlüklere göğüs germesine benim büyük bir hayranlığım var. Onlar gibi olabilmemiz için bizim daha çok ekmek yememiz gerekiyor. Onlar yıllarca bu savaşın içerisinde oldukları için ve bizzat her şeyi yaşayarak gördükleri için Allah'ın ayetlerini bir fiil yaşayıp görüp tattıkları ve uyguladıkları için onların imanları Allah'a şükür çok iyiler. Bu konuda da inşallah onların imanları bize de nasip olur. Gazze'ye yardım için giden insanlar böyle Gazze'ye hep bir şey vermek isterler. Ama aslında Gazze'ye giden insanlar bir şey vermekten çok daha fazla alarak giderler. İnşallah biz de alarak çıkmış oluruz.
This is rocket? Rocket? Yes. Real rocket, real. Real rocket. Real rocket. Yes. Israeli rocket. Israeli rocket. Wow.
Gazze'nin insanları, oranın halkı gerçekten karınca gibi insanlar. Hani siz böyle karınca yuvasını bozar, oynarsınız, böyle dağıtırsınız. Ondan sonra karıncalar hemen toplanırlar, orayı tekrar tamir ederler. Gazze'de böyle bir yer. Gazze'nin halkı büyük yıkıma rağmen kendi evlerini, kendi dükkanlarını, kendi hastanelerini, kendi resmi binalarını yapabildikleri ölçüde tekrar onararak ya da tekrar delikleri kapatarak çalıştırmaya başlamışlar. Benim çalıştığım hastane iki kere çok büyük bombardıman yaşamış. Çatısı iki kere tamamen uçmuş bir hastaneydi. Benim kaldığım 2 ay 10 günlük süre içerisinde de devamlı tadilatları, boyası, yeni yerlerin açılması hep devam etti. İnsanlar hiçbir şekilde kendi yaşadıkları bu yıkımdan kastım şu, insanın kendi evi veya evleri, arabası veya arabaları, kendi dükkanları veya stoktaki bütün malları, kendi çocukları, kendi akrabaları, kendi yakınlarını bizzat bu savaşta kaybetmişler. Ama buna rağmen yaşama sevinçlerini, yaşama aşklarını, hayata tutunma isteklerini hiçbir şekilde kaybetmemişler ve ağızlarından düşürmedikleri tek kelime var. Elhamdülillah. Onlar bu kelimeyi söyledikten sonra Allah'a hamd ediyorlar ve yaşamaya devam ediyorlar. Ondan dolayı da ölümden korkmuyorlar. Gazze halkının, özellikle çocuklarının, gençlerinin, kadınlarının ölümden korkmamaları onları çok fazla korkutuyor. Ve onlar, İsrail güçleri, Siyonistler, Gazze halkını kesinlikle yenemeyeceklerini çok iyi biliyorlar. Çünkü siz bir insanı neyle korkutabilirsiniz en büyük? Ölümle korkutabilirsiniz. Karşıdaki bir kişi değil, 2,5 milyon insan var burada. Ama hiçbirisi ölümden korkmuyor. Siz o halkı nasıl yenebilirsiniz? O halkı sizin yenebilmeniz çok ama çok zor. Çok büyük bir katliam yapsanız bile, ki yapılıyor, yapılmaya da devam ediyor, asla yine yenemezsiniz.
Gazze aslında çok küçük bir yer. Yani bir avuç kadar bir yer. Yani sırtınızı İsrail'in kalın sınır duvarına dayadığınızda bir saat sonra yürüyerek denize ulaşabiliyorsunuz. Bir başından bir başına gitmeniz, araba ve yollar açıksa bir saat bile bulmuyor. Yani toplam uzunluk 45 kilometre. Eni de bazı yerde 6, bazı yerlerde 12 kilometre. Yani taş atsanız denize gider. Ama bu kadar küçük bir yerin insanlara o kadar büyük ki tüm dünyaya, tüm coğrafyaya, her yere büyük bir insanlık dersi veriyorlar. Bunu da haykırarak da yapmıyorlar aslında. O kendiliğinden olan bir şey, yapmacık bir şey de değil. Ve tüm dünya sadece 45 kilometre kare olan bir yeri konuşuyor, yaşıyor. Gazze dediğiniz zaman Gazze'nin bırak şehrini, mahallesinin ismi bile hafızalara kazınmış. İşte Han Yunus deniyor, Cebeliye deniyor. Bu oradaki insanların imanlarının başarısıdır. Oradaki insanlar bu saldırılara göğüs germeyip Allah'a isyan edip savaştan kaçsalar da kimse onların ismini anmazdı. Onun için insanlar tüm dünyada onları konuşuyorlar. Orada nasıl bir şey var? Orada büyük bir insanlık kıyımı var. Aslında insan olan herkesin kılının kıpırdaması, böyle yüreğinin yanmasını gerektirecek bir hadise var orada. Bunun aslında başka dinle ve şeyle de alakası yok. İnsan olan hangi dinden olursa olsun bütün insanların oradaki yaşanan zulme ses çıkarmaması, kılının kıpırdamaması, kalbinin bir yerinde titrememesi hemen hemen mümkün değil. Sadece kalbi katılaşmış insanlar bunu yapabilir ancak. Çünkü siz oradaki yaşayan çocukların, sokakta oynayan çocukların üzerine bir bomba atılarak, bir füze atılarak, şarapnel parçalarıyla parçalanması, şehit edilmesi başka bir şeyle açıklayamazsınız. Yani buna yürek dayanmaz yani. Benim orada gördüğüm çocuklardaki yaralanmalar, öldürülmeler, sakat bırakılmalar. O kadar çok şeye şahit oldum ki bunları anlatmak çok zor. Bunları siz televizyonlardan ve bazı sosyal medyadan seyrediyorsunuz. Sanmayın ki böyle noktasal olarak bir şey çekiliyor. Bu vitrine konuluyor ve sanki her yer öyleymiş gibi anlaşılabilir. Ama oradaki gösterilen, çekilen resimler, videolar aslında anlatılmak istenenin çok altında. Orada çok büyük bir dram yaşanıyor.
Yaklaşık 1,5 yaşında. Gene bombalama sonucu beyninin sol tarafında ciddi hasarlanma var. Şarapnel parçası beynine girmiş. Ondan dolayı da sağ tarafı felçli. Aynı zamanda da yemek borusu ve nefes borusunda ciddi yaralanma olmuş. Onun tamiratını yaptık. İnşallah iyileşecek.
Her yer yıkık dökük, her yer harap edilmiş durumda. Düşünebiliyor musun? Gazze'de mesela hiçbir tane meyve ağacı kalmamış. Gazze'de meyve satılmıyor, meyve yok. Sebze yetiştiriliyor, o da Han Yunus'taki yerlerde zor şartlarda yetiştiriliyor. Planlı ve programlı bir şekilde orada büyük bir soykırım var. Bunu başka bir şekilde isimlendiremezsiniz. O sadece Müslümanların bir ayıbı değil, yani tüm insanların bir ayıbı. Bunu engel olmamak, hangi dinden, hangi mezhepten olursanız olun, bunun siz bir şekilde engellemeniz gerekiyor. Yani bu birkaç ülkenin, birkaç Müslüman ülkenin meselesi değil. Tüm dünyadaki zulme karşı çıkan tüm insanların meselesi. Düşünebiliyor musunuz? Yani un yok, insanlar ekmek yiyemiyor. Savaşın çok acı olduğu dönemlerde bizim burada ebe gümeci dediğimiz yabani bir otu 3 ay boyunca yemişler. Sadece ot yemişler. Ve birçok insan kilo kaybetmiş. Beslenme yetersizliğinden dolayı birçok bebek veya çocuk vefat etmiş. Şu anda da durum çok vahim. Kapılar kapandıktan sonra büyük bir kıtlık yaşanmaya başladı. Yani Gazze'de mesela savaş döneminde tavuk, et, balık, yumurta dediğimiz temel gıda maddelerinin büyük bir kısmı yokmuş. Daha sonra ateşkes döneminde bir bolluk yaşandı. Ama kapılar kapandıktan bir ay sonra önce et bitti, sonra tavuk bitti, yumurta bitti. Paranızla gidip yumurta alamıyorsunuz, balık alamıyorsunuz. Bir protein kaynağınız yok. Çok zor şeyler bunlar yani. İnşallah Siyonistler, işgal güçleri bir şekilde yenilgiye uğrarlar. Bir şekilde inşallah savaş burada biter. Bu özellikle savaş başladıktan sonra oraya giren yaklaşık 7-8 Türk doktordan biriyim ben. Gazze halkı Türkiye'yi seviyor, Türk halkını seviyor. Türk halkının Gazze halkının yanında olduğunu, zulme karşı çıkmaya çalıştıklarını çok iyi biliyor. Suriye'deki iç savaş çıktığında Türkiye kendi sınırlarını Suriye'ye açtı ve şu anda da kazandı. İnsanlık için açtı yalnız kapıları. Bundan önce de açmıştı mesela Halepçe'de ve diğer şeylerde de sınırlarımız açıldı zulme karşı. Türkiye bakış açıları bu konuda çok iyi. Türkiye'ye güveniyorlar. Sayın Cumhurbaşkanımıza güveniyorlar. Yanlarında olduklarını hissediyorlar. Ancak tabii ki biraz daha fazla güç gösterilmesini istiyorlar.
Beni etkileyen şeylerden bir tanesini anlatayım. Ben gelmeden 3 hafta önceki bir roket saldırısında 8 tane çocuk şehit oluyor. Bir 18 tane de çocuk yaralanıyor. Çocuklardan bir tanesinin tam boynunun arkasından omuriliğini zedeleyen bir şarapnel parçasıyla çocuk boyundan aşağısı tamamen felç oluyor ve nefes borusuna açılmış tüple makineye bağlı olarak yaşıyor ve yoğun bakımda kalıyordu bu çocuk. İsmi Usame'ydi. Kolunu bacağını asla hareket ettiremiyordu. Ağzını hareket ettirebiliyor ve ağzına verilen yemekleri çiğneyip yutabiliyordu. Suyunu içebiliyordu ama siz vermek zorundaydınız. Ben zaman zaman konuşurdum onunla. O hiçbir zaman hayat şeyini kaybettiğini ben yüzünden hiç hissetmedim. Ve nasılsın diye her sorduğumda bana verdiği tek cevap vardı. O da elhamdülillah.
Adı Üsame. Hatta arkadaşlarıyla oynarken bir bomba sonucu ağır yaralandı. Arkadaşlarından 8 arkadaşı maalesef şehit oldu. 18 arkadaşı da yaralandı. Üsame de ciddi bir yaralanma sonucu boyundan aşağısı felç olarak makineye bağlı olarak burada kalıyor şu anda. Keyfe hal?
رد عليه.
Elhamdülillah. Maşallah.
الحكيمة في هذا المستشفى ألا وهي إيمان بنت فوزي بن علي الزعبوط، ليكون زفافا مباركا. أنا أقول لو قدر لهذه الحرب أن نكون من بعض الفوائد فهذه فائدة يا دكتور إبراهيم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يقدر لهم الذرية الصالحة وأن يكونوا دائما مجموعين على كتاب الله وسنة رسوله.
بسم الله الرحمن الرحيم. أنا الحكيمة إيمان فوزي الزعبوط، زوجة الدكتور إبراهيم أويغون. طبعا أنا ممرضة من غزة، اجيت على تركيا من خلال 3 أسابيع. طبعا أنا ممرضة بشتغل في مستشفى الأهل العربي ومستشفى أصدقاء المريض. غزة تعاني معاناة كبيرة، غزة تعيش في إبادة جماعية وليس حرب كأي حرب. انظروا لغزة، ليس كغزة حرب عادية، غزة تباد من 7 أكتوبر لحتى الآن، وغزة كل يوم في إبادة جماعية، لا مستشفى آمنة، لا مدرسة آمنة، لا شارع آمن، ولا أي حي آمن، ولا أي مدينة آمنة. حتى الأماكن الآمنة التي يقول عنها آمنة ليس آمنة، كل يوم في مجزرة. والله صوت الطائرات الاستطلاع أعلى من صوتي معاهم. بسألهم كيف الوضع عندكم؟ إيش بتاكلوا؟ ما في أكل. تخيل.
Keyfe hal? Elhamdülillah. Maşallah. Maşallah. Bir kurşunlanma vakası. Kurşun sırtından girip boynunun önünden çıkmış. Bugün solunum cihazından ayrıldı. Allah'a şükürler olsun ki hayatta. Kendisine soruyoruz nasılsın diye. Dediği tek şey var: Elhamdülillah.
Gazze'nin durumu gerçekten ve gerçekten şu anda en vahim ve en korkunç dönemini yaşıyor. Her geçen gün telefonuma gelen mesajlarla, sosyal medyada veya arkadaşlarımın bana gönderdiği mesajlarda gördüğüm şeyler gerçekten beni çok üzüyor. Artık bu savaşın bitmesi gerekiyor. Bu zulmün bitmesi gerekiyor. Bu konuda küçük bir neferin, küçük bir çocuğun bile yapabileceği bir şeyler var. Oradaki küçük bir çocuğun şehit olmuş cesedi dünyaya birçok şey anlatıyorsa, aynı şekilde bizlerin de, kendi çocuğumuzun da, kendimizin de dünyaya anlatabileceği bir şeyler olmalı. İşte bunu başarmamız lazım. Bunu başardığımız zaman insan oluyoruz ve bunu başardığımız zaman kazanıyoruz. Aslında Gazze kendi savaşını kendi içinde zaten kazanalı çok oldu. Biz kendimizi düşünmemiz gerekiyor. Biz ne yaptık? Biz ne ediyoruz? Nasıl yaşıyoruz? Dünyaya bakış açımız nasıl? Bizim kendimizi sorgulamamız gerekiyor. Bizim aslında kendi kendimize yardım etmemiz gerekiyor. Gazze'nin aslında iman olarak, insanlık olarak orada kendini ispat ettiği için böyle büyük bir, hani derler ya, moral desteği falan, böyle bir şeye ihtiyacı yok. Esas bizim desteğe ihtiyacımız var. Esas bizim kendimize çeki düzen vermemiz gerekiyor. İnşallah onu da başarabiliriz.